Hepinize merhabalar arkadaşlar. Salep Bey TV kanalımızın yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Salep Bey TV kasamayacağı için arkadaşı olarak ben kasmayı düşünüyorum. Düşük bir hesap olduğu için ve yeni açtığımız için düşük karakterlerimiz var. Düşük kupamız var. Ama bunları bugün yükseltmeyi düşünüyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, Colt'la mı başlayalım?
Evet kanka.
Fang harita için uygun değil mi?
Benim de Colt'un ünvanı var ya. Hem sıfır kupaları da kasalım.
Bot geldi galiba yine.
Bot bot, hepsi bot. Hadi geçmiş olsun beyler. Pro Junior. Herkes de başkasının adını kopyalıyor abi ya.
Yalnız geliyorlar, dikkat et.
Gelecekleri varsa görecekleri de var kardeşim.
Oy. Ulti boşa gitti.
Yo.
Hiçbir işe yaramadı ki.
Temizledik her tarafı işte.
Doğru ya.
Şurada Griff var.
Hemen. Ah, Griffin bir vurmalık canı kaldıydı. Tek vuruşluk canı kaldıydı. Haydi. Haydi Pro Junior at işte bu.
Atar atar. Abo. Tamam ama Griff'in en azından şeyini öldürdük. Ama birini öldürdük. Tamam, Max çok güzel. AFK kalıyor ya Max.
Onun bir de şeytan etkinliğinden şeyleri var ama. Ona rağmen bizde de var tabii.
Bizde de var kanka.
Ha, AFK'dan çıktı. Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Salep Bey.
Kanka biz neyi unuttuk sence?
Niye?
Like ve abone konusunu unuttuk. Cidden biz like ve abone şey yapmayı unuttuk. Söylemeyi unuttuk. Evet arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olursanız çok seviniriz. Artık kanalımızın arkadaşlar neyse hani bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like atarsanız bu tarz videoların devamı gelir. Evet, çok uzatmadan devam edelim. Evet.
Geber. Oha ya.
Adam hakikaten
Adamın benden fazla şeyi var. Atış mesafesi var. Alamıyorum. Bunun bir tane yıldız gücünde atış mesafesini arttırıyor. Tutar tutmaz öldürdü ya. Tamam. Bibi kesti. Abicim niye bu kadar iyi oynuyorsun? Hop, o kill benim kanka. O da benim. Evet. S2G Semi. Arkadaşlar bilgi olarak S2G bir Türk PUBG ve herhangi bir e-spor takımında kullanılabilir. S2G bir Türk takımıdır. Söyleyelim bunu da.
Evet. Aa, boş. Hadi.
Aha geliyor.
Oha, bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
İkinci level, ikinci level. Bu da iyi.
Ya yeter ya. Yeter ya.
Bu da iyi bu arada.
Ya. Yeter ya.
Silah sıktı lan tavana.
Ne abi ama oyuncak boncuk atar tabanca ve içinde boncuk yok.
Karşıda Poco'nun çok güzel bir gizemli kostümü var arkadaşlar. Lanetli Poco. Onun dışında hepsini yine alacağız. Kolay. Mama bunlar mama. Mam. Birinciyi yedim ama Bo ikimizi de yedi. Ne güzel duvara vuruyordu az önce.
Ben yedim, ben yedim, sen yedin, o bizi yedi.
Şey, Türkçe fil dersleri part 1.
<laughs> Aynen.
Geberdi. Tamam.
<laughs>
Gel bakayım sen buraya. <gasps> Bu kim lan?
Oraya pusmuş. Jesse oraya pusmuş.
Hiçbiri de tutmadı lan.
Anam.
Geber!
Anam, çok şey olduk.
Ya abi gebertemedik ya. Mermiler tutmadı.
Ya aman boş ver yani. Gol attık mı attık. Ölmedik. Golü attık.
Ölmedik. Aha.
Ölmedik, yaşıyoruz. Hadi.
Toksik olmaya başlayacağım yoksa. He.
Oo, şeytan star drop'u.
Tamam, yeni şeytan sardırılmış. Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey.
Boş.
Boş. Abi şu ödülleri alalım. Yani niye biz boşlar? Bak kupa yolundaki ödülleri de al bu arada.
Kupa yolunu da biriktirip sonra alacağım ben. Benim şey o.
Taktik o.
Hey. Geber. Oha ya, 22 canı kaldı. Onda boşu boşuna şey. Cuguli.
Acaba şey <laughs> şey mi yapsak acaba, tek hesaplaşmada Fang mi kassak biraz?
Adamın adı Cuguli oğlum ya. Sen şaka mısın? Bak şimdi. İyi izle. Cuguli 31. Ne? Bir dakika.
Cuguli.
Cuguli 31.
Ana kalelerin önüne gol!
<gasps> No.
Ama biz atmadık. Ben niye seviyorsam biz atmadık ki.
Zaten Arda Gül.
Kanka Fang kasalım. Fang.
Tamam.
Fang kasalım azıcık.
Evet. Buradan alabiliriz.
Bir de ödülleri alalım.
Beleş. Tiki açmışız lan.
Oo! Süper Ender Savaşlardan rastgele birini seçeceğiz. Bekle, şimdi kimi seçmek daha mantıklı?
Yani burada tabii ki kal. Gazı alalım derim ben.
Ya birinden birini seçeceğiz kanka. Birini alabiliyoruz şu an. Emin misin?
Eminim kanka.
Bas o zaman.
Beleş karakter.
Dur şuradan. Kaç dakika olmuş?
Hudut. Abicim burası niye boş yani bak.
Ay sadece niye bulut var buralarda hep? Daha gelmediğimiz için olabilir mi? Acaba?
Kanka hayır mesela bak. Şeyi açalım.
Kanka dükkanda...
Bak mesela her taraf şey. Şurada Dynamite heykeli var herhalde lan.
Aynen. Kanka var bir şey diyeceğim. Dur bir şeye git, dükkana git.
Gittik kanka.
Günlük hediyemizi alsana.
Günlük hediye ne alaka?
Bir de arkadaşlar bakın mesela şu teklif size tamamen zaman harcatmak için konan bir teklif. Bak burada bir elmas harcıyorsunuz, bir elmas beleş alıyorsunuz.
Evet, ben bile deniyorum.
Sonra altınla harcıyorsunuz falan filan.
Yani sadece zaman kaybı.
Evet. Şu efsanevi kostüm bu arada. O bayağı iyi.
Oo.
Onun bak öldürme efekti de çok iyi. Onun Sandy'nin ultisi de çok güzel geliyor orada. Haydi bismillah. İkinizin de 180 canı kaldı beyler. Hiç sevinmeyin. Tamam, öldüm biriniz.
Diğeri de pisi pisine kaçıyor.
Üçünü de öldürdüm ki oğlum. Evet, iki tane silahım olduğu için. Senin okun var mayıncı.
Aga.
Abi resmen içeceğe ölüyoruz ya, bu ne? Kır bahçesi.
İçecek. Kırbaç.
Abi ne güzel Türk isimleri koyuyorlar ya, gurur duymalıyız.
Ne ismi?
Adamın adı Kır Bahçesi.
<laughs> Uy, Uzay CR7. Baba Ronaldo'cu demek ki. Hadi Bowling Storm. Billy Kames çok güzel seslendirmiş ya.
Çekil lan, o gol benim. O gol benim. O gol benim.
Ayro kaleye girecek yine adam.
Gol! Hak eden bendim lan. 6 kilo. 7 kilim var. Ağlamayacağım.
<laughs> Gol!
Abartma diyene bak.
<laughs> Abartma. Gol! Gol! Gol!
Tamam. Çobani. Aha, fırli fırla. Darra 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 darra. İki maç daha sonra bitir. İçeceği öldük arkadaşlar gene.
İçeceği değil de şişeyi öldük.
Şişe değil kanka. Şimdi söylerdim de onun ne olduğunu.
Ama bir şey hani içeceğin kendisini dökse daha mantıklı değil mi? Yani niye şimdi hani doğaya zarar veriyor? Niye cam israfı yapıyorsa yani? Değil mi?
İçeceği kafamıza dök, Allah Allah.
İşte şey kafamıza dökse içeceği bizim kafamıza dökse içeceği daha mantıklı.
Gol MJ. Furli furlala furlala la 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 la.
Yani tamamıyla Barley tamamıyla bir cam israfı.
Furlala la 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 la. Biz de elektrik israfıyız kanka, sen hayırdır?
<laughs> Elektrik israfı. Gol! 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 Gol!
Biri Kamet.
Evet, bunu da Shelly ile girelim.
Bu sefer Shelly ile mi girek?
Hı hı. Zaten yeni hiperini aldık. Haydi. Nene avcısı.
Ne avcı?
Ne alaka lan?
Oo.
Tövbe tövbe.
Oha. <laughs>
4500 vurdum ben az önce.
Bir dakika, nene avcısı ya. Nene avcısı mı? Oo.
Gel bakayım sen buraya geber. Benim dibime May White Beast.
Nene avcısı mı? Oo.
Evet arkadaşlar, biz bıslar topluluğuyuz.
Ne topluluğuyuz?
Bıslar.
Bu
Aha gol. Nene avcısını <laughs> geçti herif. Gel bakayım buraya.
nene avcısını aşırtma gol attı.
Bom. <laughs> Güm güm güm.
Daha o boğaya lazım şimdi.
Güm.
Boğda ne yapacağız?
Güm.
Anam geliyorlar. Abi geliyorlar.
Aa geldiler abi.
<laughs> Abi.
Bom.
Abi geldiler. Pas versin sana. Ya herkes bencilce oynuyor.
Yo.
Var kimse kimseye pas vermiyor abi.
Aha.
Şimdi buradan tam 90'a gömçüreceksin.
Gömçürmek. Güm güm.
Bak böyle işte paslı maslı oynayacağım. Paslı mı?
Yo atmıyorum. Hayır ya, etkisiz çekti.
Oğlum kalkan var ya. Doğar doğmaz gelen kalkan var.
Allah Allah.
Allah.
Allah Allah. Nene avcısı oha.
Nene avcısı mı? Oha.
Vallahi nene avcısı gol attı be.
Nene avcısı. Bir benim yapma. Yapma, hayır, maç uzatmalara gidemez. Bu maç uzatmalara gidemez. Bu maç uzatmalara gidemez, gitmeyecek, gidemez.
Ver bana pası.
Haydi. Salep gol! Gol, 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 gol. Of, 10 kilimiz var.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin.
Bye bye.
Salep Bey kaçar.